Ya senden bir şey isteyeceğim. Sen destansı gösterirsin ya.
Benim
Ya az önce benim ağzımı yüzümü kırdılar. Bir tane lobide bir tane adam var da 200 tane destansı var. Benim hesabım fakir diye benimle dalga geçiyor. Sen destansı gösterirsin. Onu çağırsam döver miyik?
Ben onu döverim ki. Onu ben 100 kere döverim.
Döversin, çağırıyorum.
Getir bakayım. Ben onu...
Hadi artistlik yap. Abimi çağırdım. Yap hadi artistliğini.
Sen kimsin lan bak?
Gene mi ebelisin ya? Hadi ya tamam.
Sen kimsin lan bana artistlik yapıyorsun?
Oğlum ya. Senin çektiğin
Bu bizi döver amore ya.
Bende firavun yok da beni yeni...
İyi kardeş ben gidiyorum.
Hayır dur, daha var ki benimkiler. Daha bitmedi. Hadi bakayım gel gel.
Sen boş bir hesapsın ya.
Gel gel.
Hesabın çöp.
Percocet, Miley Percocet, Percocet.
Oha, daha benim hesabıma girsen 8-9 seviye firavun var. Görsün diyorum.
8-9 seviye firavunun mu var?
Evet, ben onları göstermiyorum ki. Evet, ben aslında bu hesap destansıları 9 milyon vardı bu hesap. 9 milyon diyorum ben.
9 milyon.
9 milyon tane destans.
Oo, 9 milyon destansı mı vardı?
Benim
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte abimi çağırdım serilerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün İbo abi geldi, tekrar abiliği benden aldı. İbo abi burada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam aleykümselam da videonun başında ben Mehmet Uğur niye demedin?
Ben Mehmet Uğur, hepiniz hoş geldiniz. Oldu mu abi?
İnsanlar sen nasıl tanıyacaklar Mehmet? Yani sen ben Mehmet Uğur'un
Abi kanalın orada kanalın ismi var. Koskoca Mehmet Uğur yazıyor ya. Allah kurtarsın. Senin olmadığın yerde ben abi olarak takılıyordum.
baktım başaramıyorum. Evet başaramadım.
Sen gelince.
Geri aldım. Abinin piyasası düşürmemek için.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben PR Team İbo abinin bilmem kaçıncı 500. hesabındayım. Bu da İbo abinin anasını satayım. Bu hesap bana verdi fakir diye.
Evet.
Yani bu hesap fakir, böyle çok da fakir değil tabi, güzel bir hesap ama İbo abi kadar değil. Şimdi ben lobilere gireceğim. İbo abi afiyet olsun. Gene fıstık mı yiyorsun sen?
Teşekkür ederim. Hı? Yok.
Yemin ederim yakında fıstık sıçacaksın İbo abi. Mesela destansı gösteriş dayı, tamam mı? Bunun lobisine gireceğim. Diyeceğim ki dayı diyeceğim, bana diyeceğim artistlik yapıyor. Bir tane yavşak diyeceğim. Ama İbo abi üstüne alınma.
Aa.
Hayır hayır, üstüne alınma.
Aa. Oğlum bak terbiyesizlik yapmayın bak.
<laughs> Hayır abi, üstüne alınmaya, hani seni tanımıyormuşum gibi gerçekten bana artistlik yapmışlar gibi oyunculuk sergilemem gerekiyor.
Yani illa ki küfür etmek mi lazım yani?
Ne diyeyim abi?
Adam bana artistlik yapıyor diye.
Tamam öyle derim. Adam bana artistlik yapıyor diyeceğim. Sonra çağır gelsin diyecek, erkeklik yapacak.
Yani.
Ben de İbo abiyi çağıracağım.
Sendeyiz Mehmet. Çay içebilir miyim?
Tabii ki tabii ki abi, estağfurullah.
Bakayım sesi geliyor mu sana bakayım.
Yok abi gelmedi. Oo, ben içtim çayı, ben içtim. Beni de iç.
Peki.
Şimdi odalara girdik, tamam mı? Sonra İbo abiyi odaya çekeceğim. İbo abiyi odaya çektim mi?
Aynen öyle bebeğim. Doğru bileyim.
İbo abi böyle odaya girince 300 destansı isim kartı, işgalci set, o bu şu. Adam direkt bana sövecek muhtemelen ya. Diyecek senin diyecek, getirdiğin adamın diyecek. İbo abiye laf oluyor mu?
Direkt ben sana amına koyduk git lan ne getirmiş?
Ha o.
Abi popülerlik atar mısın lütfen?
Sultan kardeş selamünaleyküm. Beni bir duyuyor musun?
Evet evet canım.
Senden bir şey rica edebilir miyim kardeş ya? Kaç destansın var baba?
Ne?
Kaç tane destansın var?
Ben mi?
He.
Sana.
He?
Uç.
Uç mu? Bir şey diyeceğim sana ya. Az önce ben bir tane lobiye girdim de.
Abi,
O lobideki bir tane yavşak adam vardı, tamam mı? Bana artistlik yaptı.
Tövbe yarabbim ya.
Böyle destansı, 2-3 tane destansısı var.
Ben gelir miyim ben size?
Tamam mı? Böyle artistlik yapıyor. Emoji memoji yapıyor. Az onu ben bir çağırsam sen onu dövebilir mi benim yerime? Sen benim abimmişsin gibi. Benim abim gibi davran, olur mu?
abi bir şey diyeceğim.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Olur mu?
Ben sana iki tane destansı gösteriş çağırayım.
Tamam. Döverler mi onu? Döverler mi lan?
Hayır hayır. Efendim? Ne?
Döverler döver. Mum yazıları falan var.
E tamam ha. E tamam çağır da ben de onu da çağırayım da az dövek onu ya.
Merak etme.
Ben bana çok artistlik yaptı. Oyundan soğudum yemin ediyorum.
Tamam tamam tamam.
Ağlayacaktım, kendimi zor tuttum.
Bekle çağır bir.
Tamam çağır çağır hadi çağır.
Ekle ekle beni.
E tamam hadi gel başka lobiye geçek.
Çağırayım.
Tamam. Alo.
Alo.
Kardeş sen çağır o destansıyı da ben de çağırayım da dövek şunu ya. Bekliyor.
Bekle Sultan'ı çağırayım mı?
He. Gelen hesap güzel değil mi? Kardeş Sultan konuşamıyor ki. Yardım ederim de demiyor ki. Başka yok mu?
Kanka bak ne yap biliyor musun? Onu çek bakayım.
He kanka. He kanka çekiyorum.
O kişiyi çek.
Tamam. Sen de birini çek ama bak bu ikimizi de döver ha.
Çek ya.
Çekiyorum. Çektim. Çektim gelir şimdi. Aa bu.
Gel gel.
Aa bu.
Oo.
Efendim.
Havan kime lan sen? Havan kime?
E hadi. Yapsana havan kime bak görüyor musun? Artist. Yap hadi artistini. Autoya da yap.
Gel lan.
Ne istiyorsunuz gene ya?
Ha bana artistlik yaptın ya.
Boş yapma lan konuşma hadi.
He.
Boş yapma lan.
Kime yapayım?
Hele sesini aç sesini.
Sen kimsin lan?
Bana bir artistliğini yapsana.
Sesin kapalı. Niye sesini açmıyorsun?
De niye öyle?
Auto korktu sesini açmıyor.
Aç lan.
Aç aç hele.
Ya ne sesi mi ya bak.
Bizi duyacak sesini aç.
Başlayacağım. Bir de sen ne? Oğlum erkek gibi dursana. Ne götü sallıp sallıp duruyorsun orada.
Boş yapma lan.
Abi bak bir şey diyeceğim. Hadi artistlik yap bu kardeşime de artistlik yap.
Kardeşim niye bu kadar götü sallıyorsun ki?
Hadi be.
Ya.
Ya hayır probleme bak. Buradan gel uçaklara falan bakarsın.
He çağırsan oğlum auto sen de. Artistlik yapıyor da biz. Adam bir emojide biz sakat eder.
Ha.
Bekle bekle.
Çağır çağır bekliyorum. Bunu dövek ya. Ama bunda sanki 300 destansı isim kartı var ha auto. Ben yanlış görmüyorum değil mi? Bir de Superstar 12 bu.
Yok be.
Superstar 12 oğlum bu. Dünya popülerliğinde 12.
Arkadaş. Götüremez onu.
Evet evet doğrudur.
Selamünaleyküm. Amuri.
Ne oldu?
Kardeşim nasılsın?
İyiyim.
Ya senden bir şey isteyeceğim. Sen destansı gösterirsin ya. Senden bir şey isteyebilir miyim?
Ne bileyim.
Ya az önce benim ağzımı yüzümü kırdılar. Bir tane lobide bir tane adam var da 2-3 tane destansı var. Benim hesabım fakir diye benimle dalga geçiyor. Sen destansı gösterirsin. Onu çağırsam döver miyik?
Ben onu döverim ki. Onu ben 100 kere döverim.
Döversin, çağırıyorum.
Getir bakayım. Oğlum.
Çağırıyorum. Sen şey yap.
Gel bak.
Sen benim abimmişsin gibi, tamam mı? Ben sana abi diyeceğim. Sen de efendim kardeşim de. O gelsin onu dövek, tamam mı?
Tamam.
Of.
Ben şöyle oraya gireyim.
Sende X-Suite falan da var. Sen var ya kesin döverik biz onu. Geliyor. Gel götün yiyorsa la.
Hadi gel.
Hadi.
Alo.
Hadi artistlik yap. Abimi çağırdım. Yap hadi artistliğini. Brem.
Oğlum hayırdır lan?
Sen kimsin lan bak?
Gene bebelisin lan. Hadi yapın lan.
Sen kimsin lan bana artistlik yapıyorsun?
Oğlum ne? Oğlum buraya PM'cı mı yapıyorsunuz ya? Hayır.
Amore abi biraz güzel emojiler yapsana Amore abi.
Hadi yap bunu bak. Hadi yap.
Uuu, gördün mü adam, gördün mü? Böyle setler çekerik biz.
Oğlum nesi yani? Hadi yapın.
Amore abi ama sanki
Oğlum VS
Amore abi ama şey lan, sanki bu adamda 300 destansı isim kartı var gibi ha.
ona da dur.
Ben yanlış görmüyorum değil mi? Az önce yoktu bu.
Bunlar bir tane adamda da var.
Tamam da bu bizi döver ya.
Hayır daha var ki benimkiler.
Tamam sende kaç tane destansı var?
Gelsin o daha var var. 100.
100 mü?
Evet.
Ama şey Brem, sende kaç tane destansı var Brem?
600.
Ama Amore abi onda 600 varmış.
Oğlum bırak VS gelsin ben ona gününü göstereceğim.
Ama abi sen Royal Pass
Hatta emoji
Ancak RP çekiyorsunuz ya.
destansıları gösteriyorsun ha.
Onun dışında zaten başka bir şey yok.
evet.
Brem abi sende X-Suite var mı?
He?
Aa yetti.
Brem abiye soruyorum X-Suite.
Abi çek bunu.
Ananı.
Yiyorsa çek bunu bana.
Amore sende var mı bu? Bu Firavun'un 7 seviyesi ha.
Hadi. Senin çektiğin 7 seviyesi zaten.
Bu bizi döver Amore ya.
Bende firavun yok da beni yeni.
İyi kardeş ben gidiyorum.
Hayır dur daha var ki benimkiler. Daha bitmedi. Hadi bakayım gel gel.
Sen boş bir hesapsın ya.
Gel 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 gel.
Hesabın çok boş, ben gidiyorum.
Ama Amore yani adam bizi yendi ya kardeş.
Oğlum.
Ben seni abim diye çağırdım, sen de yenildin. Ben anlamadım ki.
Sizin arkadaşlar hesabınız çok boş ya.
Hayır.
Bak adam bizle dalga geçiyor senin yüzünden, hesabınız çok boş diyor Amore.
Evet çok boş. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Adam bizi ezikledi Amore senin yüzünden ya.
Lan,
Adam gene dövdü bizi gitti Amore ya.
lan gösteriyorum ki gösteriyorum.
Gösteriyorsun da destansı RP emojilerini gösteriyorsun ya. Adam neler çekti. Firavun 7 seviye çekti kardeş. Dövdü bizi ya.
Oha daha benim hesabıma girsen 8-9 seviye firavun var. Görsem diyorum.
8-9 seviye Firavun'un mu var?
Evet ben onları göstermiyorum ki.
He o.
Onları aslında ben
Sevinsin diye değil mi? Sevinsin diye göstermiyorsun.
yenerdim aslında.
Yenersen üzülür diye.
Evet ben aslında bu hesap destansıların 9 milyon vardı bu hesap. 9 milyon diyorum bak.
9 milyon.
9 milyon tane destans.
Oo, 9 milyon destansı mı vardı?
Ben senin hesabı, sen benim hesabıma girsen bak. Girsen.
He.
Neye uçta baştan destansı. Neye baştan destansı? Sen diyorsun ki o bu bizi yener, bu bizi yener.
He. Sen o zaman Amore bilerek yenmedin değil mi?
Al.
Şeyi, o üzülmesin diye yenmedin.
Evet.
Aferin lan sana.
Bak Ben. Bak göstereyim mi destansıları?
Bana niye gösteriyorsun?
Bu var.
Adama gösterseydin ya.
Bu var.
Tamam tamam, hep aynılarını gösteriyorsun anasını satayım.
Bu var mı?
Bilmiyorum var mı? Adama gösterecektim, bana göstermedin. Ben gidiyorum, görüşürük amore.
Görüşürüz. Kendine
<laughs> Sen de kendini. İbo abi 9 yaşındaki çocuğu dövdü. Arkadaşlar linçlemeyi unutmayın yorumlarda. Selam aleyküm.
Eyvallah. Teşekkürler.
Hayırlı akşamlar. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Aliyev Reis, senden bir şey rica edebilir miyim? Popülerlik popülerlik istemeyeceğim valla.
Evet.
Ya bir tane adam var, tamam mı? 30 destansı mı ne varmış şerefsizin. Sabahtır bana emoji yapıyor, beni ezikliyor. Az onu bir çağırsam Allah aşkına onu bir döver misin ya? Abim gibi davran. Ben dedim abim var benim bir tane dedim.
Ha,
O destansı dedim, senin ağzına sıçacak dedim. Yiyorsa çağır dedi o da. Onu bir dövsen olur mu?
oğlum bende destansı fazla yok ki.
Onda da yok ki, o destansı gösteriş bile değil.
Benden ekmek çıkmaz. Çağır bakayım çağır.
Aa Mehmet Uğur abi.
Çağırıyorum ha. Çağırıyorum var. Az onu döv. Abimsin tamam mı? Ben sana abi diyeceğim, sen de kardeşim de bana, tamam mı abi? Tamam hadi bismillah.
Tamam tamam çağır bakayım.
Çağırıyorum. Çağırdım.
Mehmet Uğur, Mehmet Uğur şu bu Mehmet Uğur.
E abi gel.
Hadi şunu Mehmet
Oğlum.
Aa.
<laughs>
Lan brrem.
Mehmet Uğur.
Sende bunlar yoktu brrem.
Değil mi abi? 30 oğlum.
Mehmet Uğur abi.
Alo.
Abi bunlar yoktu ki. Brrem'e bak, bunları çekmiş gelmiş.
Oğlum bu Aliyev.
<laughs>
Brrem abi bak, Aliyev TikToker'mış abi de Aliyev o benim abim, öz abim. Seni sakat edecek şimdi. Sen hadi gel yiyorsa bana yaptıklarını o da yapsana. Aliyev abi sen yapsana Aliyev abi. Emoji.
Cizgin abi.
Oğlum bir durun bir durun. Yayında mısın?
Harbi ya. Yok kardeş, yayın mayın yok, beni dövüyor diyorum ya.
Oğlum ne dövüyor ya? Oğlum ne
Vallahi dövüyor,
Şimdi mi?
dövüyor ya?
ezikliyor beni ya.
Allah Allah.
Mehmet Uğur abi, Mehmet Uğur abi.
Ben dövemem mi şimdi bunu?
Bekle ben onu döveceğim. Bak bak bak. Bak sürüm ki. Abi Mehmet Uğur abi ne olur arkadaşlığı kabul
Şeklinizi başka yerde yapın.
Eyvallah
Allah
et abi.
eyvallah.
Allah.
Kardeş attılar beni ya.
Harbi mi? Bana da dedi şeklini başka yerde yap dedi İbo abi. En başta tanıdı, yayında değilim diye öyle yaptı. 200. <laughs> Ya bir tane destansı var, tamam mı? Şerefsiz sabahtır bana artistlik yapıyor.
Hı.
Ben de dedim ki benim bir tane abim var dedim.
Hı.
Onun destansı senden çok. O dedi yiyorsa dedi git çağır.
Yok.
Ben de geldim şimdi lobilerde işte destansı arıyorum.
He.
Aslında sen benim abim olsana 2 dakika ya. Çocuğu çağırayım bir dövek olur mu?
Kanka şimdi bizi döverler orada ya. Bizde o kadar destansı yok.
La 30 destansı falan var.
<laughs> Ben seni anladım zaten.
Destansı gösteriş bile değil.
Ya ya.
30 destansı var kardeş. Abim var dedim, yalancı çıkacağım ya. 2 dakika çağırayım da döv.
La oyun oynayacağım oyun oyun.
Lan 2 dakika 2 tane emoji vur gidecek zaten ya.
Ne destan?
Dayak yiyecek. Hadi lan hatırım varsa lan.
Baksana o kadar emoji.
Abi hadi izleyek mi ya?
He ya, hatırım varsa lan 2 dakika lan. Oğlum insanlık at ananın. <laughs> Günah. Of, ağlayacağım. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştım ama burada gördüğünüz gibi destansı gösteriş zar zor bulunuyor. Hatta bulunmuyor. Hani elimden geldiği kadar bir video çıkarmaya çalıştım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.